Herkese merhaba arkadaşlar. Bir umuttur yaşamak ama savaşarak diyoruz arkadaşlar.
دورم صفحه اینستا باز میشه همه شاسی یا بولم تو پلم می‌ذارم که همشون رو دیوونه کنم. با. Yeah, yeah, yeah.
Onurum gececi misin?
Oo Kadir'im hoş geldin.
Eyvallah Burak, ne yapıyorsun?
İyi be kardeşim, sen ne yapıyorsun?
İyi, ısınıyoruz.
Ee,
Donduk ama lan bugün hava soğuk. Kulağım soğuktan ne olmuş biliyor musun? Balon gibi olmuş.
e, bence bakayım.
Acıyor. Dokunma ama.
Oh canını yiyeyim senin.
Oğlum dokunma ya.
<laughs> Oğlum bana niye ki bakmıyorsun?
Kulağım balon gibi olmuş. Dur dur.
Gel gel.
Dur, ne yapıyorsun?
Gel lan. Ee, yavrum benim.
Boynumu mu kapatıyorsun?
Ee, boynunu kulağını.
Heh, Allah razı olsun.
<laughs> He, böyle daha iyi oldun lan.
Teşekkür ederim. O...
Vallahi bizim eşrefçi kadınlara benzedin ha Diyarbakır'daki. <laughs>
Seni seviyorum.
Eyvallah, sağ ol.
But I can't stop, I can't stop. Cause I want you, you make me numb, but I love the way you fuck me up inside.
Senelerim geçti biliyor musun buralarda? Zaten en büyük sorun ne biliyor musun abi? İnsanların sokağın nüfusunu azaltmaya yönelik farkındalık projeleri oluşturmaları lazım.
Evet.
Ama iş başa düştüğü zaman yukarıdan da ses gelmiyor. Şimdi kışın iyi hoş. Herkes evine gidiyor, yatıyor. Sıcak yatakları var, evleri var, aileleri var değil mi? Ama sokakta kalan adamın hiç kimsesi yok.
Aynen.
Mesela şimdi sen esnafsın, esnafsın. Senin cebinde şimdi beş yüz lira olsa da beş yüz on lira olsa da bir fark yok değil mi?
Aynen.
Ama sokaktayken mesela cebinde bir liran yok değil mi? Bir anda on lira olunca dünyalar senin oluyor.
Aynen.
Yani sıfırla on arasında çok büyük bir fark var abi.
Aynen öyle.
Ama işte insanların da bunu anlaması gerekiyor. Yani her şey sadece dışarıdan bakılarak hani gitsinler çalışsınlar elleri ayakları tutuyor değil yani. Çünkü olmuyor. Bir yerde başaramıyorsun abi. Eksiklikler seni bırakmıyor yani. Kokuyorsun, kokuşuyorsun. Toplum arasına çıkamıyorsun, utanıyorsun. Özgüvenin yok, hayata dair bir planın yok. İnsanların bakışları seni rahatsız ediyor. Anladın mı? Bunlar çok büyük problemler.
Ya şöyle
İnsanlar da tabii bunu yaşamadığı için bilemiyorlar. İstemsiz bir şekilde.
tok açın halinden anlamaz.
Ya biz de ne diyoruz abi? İnsanlar artık anlasın. Çünkü niye? Giderek artıyor abi. Şiddetli bir şekilde sokağın nüfusu artıyor ve bundan rahatsızlık duymuyorlar. Sosyal, hani bu toplum olarak rahatsızlık duymadığımız için zaten sokağın nüfusu artıyor. Yani bak her tarafta ufacık çocukları dilendiriyorlar, görüyorsun değil mi?
Aynen.
Her tarafta. Eskiden Türk filmlerinde Yeşilçam'da izlerdik. Şimdi radikal bir şekilde her yerde görüyorsun.
Ada, adım başı, adım başı.
Ya o çocuğun aylık kirası yok, elektrik su derdi yok, okuması gereken, yani misket oynaması gereken, top oynaması gereken çocuk dilendiriliyor ve yani insanlar da ona para veriyor, işin garip tarafı. E, siyasiler de çıkıp kürsülerden konuşmuyor. Bu çocukları niye dilendiriyorsunuz kardeşim diye. Yasa çıkmıyor yani. Bir kere yasa çıkmadığı için de insanlar akıllanamıyor bir türlü.
Abi dönüyor mu?
Vallahi kafana göre abi. İleriden dön. Arkana dikkat et. Yani aslında sorunun temel yapı taşında yine normalleştirme var. Yani benim bildiğim bu. Çünkü ben sokakta kalırken de toplumun bize bakış açısı hep bir farklıydı yani. Canavarca, düşmanca. İstenmeyen tüy muamelesi yapıyorlardı, inan olsun sana. Hani bir mukavele on tanesinden bir tanesi belki merhametliydi ama yani genelleme olarak baktığın zaman hep bir ön yargı vardı yani, her zaman vardı bu. Yani geçmişten bugüne sokak çocukları ya da sokak çocuğundan ziyade yaşlı bir adam, anladın mı? Ya da dilenci, yani bir trans birey ya da hayat kadını. Yani sokakların içerisi çok tehlikeli bir abi. Taksim'e mesela şimdi karını çoluğunu çocuğunu alıp gidip gezemezsin bu saatte.
Tabii.
Her tarafta uyuşturucu satıcısı, hırsızlar, ne bileyim işte hayat kadınları. Bir suç unsuru barındırabilecek her şey var. Bu da istemsiz bir şekilde mesela toplumda çok büyük bir yani ayırt edilmesi gereken problem. Mesela hayvan hakları yasası çıktı. Eyvallah. Hayvanlara tabii kimse eziyet etmesin, kimse işkence etmesin. Mesela kadına şiddet yasası çıktı değil mi? Yasalar genişletildi. Eyvallah. Kimse kadına şiddet uygulamasın. Lakin sokak çocukları adına da bir yasa çıkması gerekiyor abi.
Evet, ilgilenmiyorlar.
Yani ilgilenmedikleri için de bu düzen böyle gidiyor.
İşte senin gibi adamlar var. İlgileniyor işte, Allah razı olsun.
Allah razı olsun abi, teşekkür ederim. Biz elimizden geldiğince yapıyoruz abi. Nereye kadar yapacaksın? Yani siyasi bir platformun içerisinde değilsin ki sonuç itibariyle. Ki zaten bu sokak felsefesi siyaset üstü bir kavram abi. Şimdi sen sekiz yaşında bir tane mendilci çocuk. Bu çocuk balitiner kullanmaya başlayacak iki üç sene içinde. E kurtaramadığın zaman bu sefer ne oluyor? Otomatikman beş yıl on yıl sonra suçlu bir insan oluyor. Bir ya gaspçı oluyor ya tecavüzcü oluyor.
Aynen. Tabii.
Ya bir yerde bir kendini kullanıyor yani, ya da uyuşturucu satıyor. Ya da vücudunu satarak para kazanıyor. Yani mevzu da bu zaten abi. Sorunun temel yapı taşında eksiklikler had safhada.
Aynen.
Yani nereden bak.
Topluma yararlı olamıyor işte, zararlı oluyor.
Ya tabii canım, sen de bir babasın.
Toplum bunu kendi içine alıp düzeltmesi lazım.
Yani sen de bir babasın. Yani sen mesela şimdi etik buluyor musun? Doğru buluyor musun bu gideni?
Yok canım.
İnsanlar köprü altlarında yaşıyorlar ve
Tabii ateş yakıp buz gibi havada köprü altında, tünellerde seriyorlar bir tane karton, yatıyorlar. Günah ya.
ya günah olmaz mı abi? Donarak ölüyorlar. Abi bak daha üç ay önce bir tanesi donarak öldü.
Tabii donarak ölüyor.
Daha geçen ay işte bir tane yirmi beş yaşında kız metamfetamin kullanıyor. Elimizde öldü kız. Melek yirmi beş yaşında. Kızın vücudunu gör tanıyamazsın.
Ne yapsın? Uyuşturucu içip en azından soğuğu hissetmeyeyim. Kafam şey olsun diye. Uyuşturucu içiyorlar mecbur. Ne yapsınlar?
İşte bizim de amacımız insanlar artık fark etsin. Radikal bir şekilde adımlar atılsın. Anladın mı? Gerçekten mesela şimdi insanlar sokakta kalan insanları sahiplenmek istese abi. Yani toplum olarak bir farkındalık oluştursak siyasi platformlar istemsiz bir şekilde devreye girecek yani. Ama şimdi biz aşırı derece farkındalığı oluşturamadığımız için e bu sefer siyasiler mesela işine gelmedikleri için de desteklemiyorlar. Çünkü sokak kirli bir ambiyans. Yani her türlü suçun unsuru barındırdığı bir alan, anladın mı? Yani her yaştan her cinsten suçlu insanı barındıran bir yer. Mesela sokaklar insan her şeyi üretir. Adam da öldürebilirsin, hayatını da kurtarabilirsin, hayat da kurtarabilirsin. Ama şimdi mesela insanlar el atmadığı için istemsiz bir şekilde bu düzen böyle gidiyor.
Evet. Herkes kendini düşünüyor işte.
İşte düşünmeyecek.
El ele birlik yok.
Olacak abi, olacak. Zamanla her şey olacak.